Hı hı. Herkese merhaba. Finans sohbetlerine hoş geldiniz. Bugün Borsa İstanbul'un önemli sanayi oyuncularından birini Borusan Mannesmann'ı yani B R S A N S kodlu hisseyi mercek altına alıyoruz.
Evet, bugün tarih altı Kasım iki bin yirmi beş. Bakalım Borusan'da durumlar nasıl?
Aynen, amacımız da hissenin mevcut durumunu hem teknik hem de temel verileri şöyle bir karşılaştırıp sizin için değerlendirmek.
Bu arada bu derinlemesine analize başlarken e, bizi takip etmiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın diyelim.
Kesinlikle. Şimdi fiyata bakarsak dört yüz seksen yedi lira elli kuruş civarında. Gün içinde hafif bir geri çekilme var ama.
Ama genel trend yukarı yönlü değil mi? Özellikle Ekim sonundan beri.
Evet, evet. Ekim sonunda dört yüz lira civarındaydı. Oradan iyi bir yükseliş yakaladı. Hatta beş yüz lirayı bile gördü. Şimdi sanki biraz soluklanıyor gibi.
Biraz mola veriyor diyelim.
Hı, aynen öyle. Ama işin ilginç yanı elimdeki verilere göre teknik tabloyla şirketin açıkladığı temel veriler arasında e, dikkat çekici bir farklılık var.
Hmm, işte orası önemli.
Teknik tarafa baktığımızda dediğim gibi Ekim sonu dört yüz lira civarından başlayan sağlam bir çıkış var. Grafik güçlü duruyor, ona laf yok.
Hı hı. Göstergeler ne diyor peki? R S I, C C I gibi.
Heh, onlara gelirsek R S I yani göreceli güç endeksi altmış sekiz nokta yirmi iki seviyesinde. Bu ne demek? Yani alıcılar hala istekli ama hisse artık aşırı alım bölgesine de epey yaklaşmış.
Yani biraz daha giderim ama dikkat et diyor sanki.
Aynen öyle. C C I da yani emtia kanal endeksi yüz kırk üç nokta otuz dört gibi yüksek bir seviyede. Bu da kısa vadedeki momentumun güçlü olduğunu gösteriyor.
Ama bu kadar yüksek C C I aynı zamanda bir yorgunluk veya düzeltme ihtimalini de akla getiriyor, değil mi?
Kesinlikle, yani teknik özet şu, güçlü bir ralli yaşanmış, hisse biraz yorulmuş olabilir, belki şu dört yüz seksenler civarında bir destek bulup dinleniyor.
Ancak madalyonun bir de diğer yüzü var, temel taraf. Şirketin KAP'a bildirdiği iki bin yirmi beş ilk çeyrek sonuçları hani pek de parlak değildi.
Evet, onu hatırlıyorum, rakamlar pek iç açıcı değildi sanırım.
Hiç değildi. Satış hacminde yıllık yüzde yirmi sekiz düşüş vardı, ciro yüzde kırk gerilemişti ve en önemlisi esas faaliyet karını gösteren FAVÖK'te yüzde altmış iki gibi çok sert bir düşüş
yüzde altmış iki mi? O bayağı yüksek bir düşüş.
oldu. Şirket o zamanlar işte jeopolitik belirsizlikler, talepteki zayıflama, artan rekabet gibi nedenler sıralamıştı.
Ee, peki bu nasıl oluyor? Yani temel göstergeler işler iyi gitmiyor derken hisse grafiği nasıl ralli yapıyorum diyebiliyor.
Bu çelişki kafa karıştırıcı gerçekten.
Aynen öyle. İşte bu durum dikkat çekici. Temel veriler zayıfken teknik görünüm güçlü.
Hmm, piyasa ilk çeyreği unuttu mu gitti yani, yoksa ilerisi için aşırı mı iyimser davranıyor? Ne dersin?
Hmm, birkaç olasılık var tabii. Birincisi, piyasa kötü veriyi çoktan fiyatlamış olabilir. Yani o ilk çeyrek zaten bekleniyordu veya etkisiz görüldü ve şimdi gözler ikinci, üçüncü çeyreklerdeki olası bir toparlanmaya çevrildi.
Hmm, geleceği satın alıyor diyorsun yani.
Olabilir. İkincisi, şirketin özellikle A B D'deki yatırımlarından olumlu bir haber beklentisi olabilir. Bu beklenti de fiyatlanıyor olabilir.
Evet, o yatırım önemliydi.
Üçüncüsü ve küresel demir çelik veya boru pazarında genel bir iyileşme, fiyatlarda bir toparlanma beklentisi olabilir. Hani sektörel bir rüzgar.
Anladım. Yani piyasanın bir bildiği vardır belki de.
Olabilir ama yine de bu kadar bariz bir ayrışma varken temkinli olmakta fayda var.
Evet. Bu arada analizimiz ilginizi çektiyse ve faydalı buluyorsanız e, lütfen videomuzu beğenin, yorum yapın, abone değilseniz şimdi tam sırası.
Evet, destekleriniz önemli. Şimdi bu teknik ve temel arasındaki makasın kapanması için ne lazım? Bence yeni haber akışları ve özellikle gelecek bilanço çok kritik.
Yani bir sonraki bilanço her şeyi netleştirebilir mi?
Aynen, bir nevi turnusol kağıdı görevi görecek. Eğer bilanço yine zayıf gelirse bu yükselişin biraz şey, köpük olduğu anlaşılabilir ve bir düzeltme görebiliriz.
Ama iyi gelirse.
İyi gelirse o zaman yükselişin arkasında sağlam bir neden oluşur ve trend devam edebilir. Tabii BIST yüzün genel durumu, küresel piyasalar falan da etkili ama
Ama Borusan'ın kendi hikayesi daha belirleyici olacak diyorsun.
kesinlikle şirketin kendi performansı ön planda olacak.
Hmm. O zaman şöyle bir toparlayalım. Elimizdeki verilere göre ortada net bir çelişki var, güçlü bir teknik görünüm ve buna karşılık en azından son açıklanan verilere göre zayıf kalmış bir ilk çeyrek performansı.
Aynen öyle. Bu nedenle eğer bu hisseyi takip ediyorsanız veya yatırım yapmayı düşünüyorsanız şirketin K A P açıklamalarını, sektörel haberleri ve özellikle de sıradaki bilanço verilerini çok yakından izlemeniz gerekiyor. Bu çok önemli görünüyor.
Hmm. Bu ve benzeri analizleri kaçırmamak için kanalımıza abone olduğunuzdan emin olun lütfen. Bize destek olmanız bu içerikleri hazırlamamız için bize motivasyon veriyor.
Peki, son bir soruyla bitirelim o zaman dinleyicilerimize yönelik. Sizce bu mevcut fiyatlama gelecekteki potansiyel bir iyileşmeyi mi yansıtıyor, yoksa piyasa temel gerçeklerden biraz uzaklaşıp fazla mı iyimser davranıyor?
Güzel soru. Teknik mi haklı çıkacak, temeller mi?
İşte bunu zaman gösterecek. Cevaplanması gereken asıl soru bu belki de.